Merhabalar dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Kerem. Bugün sizlerle uzunca bir sürenin ardından bir senaryo tanıtımı videosuyla yine sizlerin karşısındayım dostlar. Bugün sizlere tanıtacağım senaryo aslında bir Malazgirt Savaşı senaryosu olarak geçiyor. Lakin tam olarak bir Malazgirt Savaşı senaryosu da değil. Malazgirt Savaşı'ndan önceki dönemi de konu alan bir senaryo bu aslına bakarsanız dostlar. Zira senaryomuz 1038 tarihinde başlıyor. Hepinizin bildiği üzere Malazgirt Savaşı 1071'de gerçekleşti ve bu 1038 tarihinden 1071 tarihine olan kadar süreç içerisinde de senaryo gerçekten çok fazla event barındırıyor dostlar. Senaryonun içerisinde toplamda 112 adet event bulunmakta. Bu eventlerin her ne kadar pek çoğu Selçuklulara gelse de Bizans, Gazneliler, Şii Büveyhioğulları, Abbasiler, Fatımiler gibi devletlere de gelen gerçekten çok sayıda event var. Yani aslına bakarsanız bu senaryoyu indirdiğiniz takdirde hani madem bu senaryoyu indirdim sadece Selçuklu oynayabilirim gibi bir şey düşünmenize gerek yok dostlar. Az önce de söylediğim gibi diğer pek çok devlete de aynı şekilde epey bir event geliyor. Dolayısıyla bu devletlerle de oynayabilirsiniz. Mesela bu senaryoda Gaznelilerle oynamak da zevkli olabilir, Bizans'la oynamak da zevkli olabilir. Fatımi, Abbasi, Şii Büveyhioğulları ve çevredeki diğer devletlerle de oynamak gerçekten zevkli olabilir. Ama gelen eventlerin pek çoğunun bu bölgedeki devletlere geldiğini söylemem gerek dostlar. Atıyorum Kutsal Roma içerisindeki devletlere, işte Fransa, İberya devletlerine çok da fazla event geldiğini söyleyemeyeceğim. Ama özellikle şu bölgedeki tarihi gerçekten güzel yansıtan eventler var dostlar. Yani oyun 1038 tarihinden 1071 tarihine kadar eventler aracılığıyla sizleri Anadolu'ya girişe adeta hazırlıyor dostlar. Benim bu senaryoda sevmediğim bir şey var. Beni bilen bilir abicim. Benim senaryolarda sevmediğim tek bir özellik vardır. O da şudur. Eventlerin oyun içerisinde sizi yönlendirmesi. Şimdi Age of History nasıl bir oyun abi? Kendi yolunu kendi belirlediğin, kendi kaderini kendi belirlediğin, kendi yolunu kendi çizdiğin bir oyun Age of History 2. Mesela atıyorum, yani örnek vermem gerekirse Nazi Almanyası'nın tarihinde ne vardır abicim? Adolf Hitler başa geçtikten sonra öncelikle Anschluss vardır değil mi? Anschluss sayesinde Avusturya toprakları tamamen Nazi Almanyası'na katılır. Ama ben atıyorum ben kendi yolumu çizmek istiyorum abi. Ben Anschluss'u falan yapmadan ben direkt Sovyet'e savaşı ilan etmek istiyorum. Ben bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. İşte Age of History'nin en sevdiğim yanı bu özgürlüğü oyuncularına sunması. Oyuncu istediğini yapabiliyor. Kendi yolunu kendi belirleyebiliyor. Ama maalesef bu senaryoda eventler sizi çok yönlendiriyor abi. İşte Gaznelilerden toprak alındı diyor event birdenbire ve siz birdenbire Gaznelilerden toprak almış oluyorsunuz. Yani hani nasıl desem bu beni biraz bozuyor, anlatabildim mi? Mesela beni eventle Gaznelilerle savaşa sok ama bana Gaznelilerden direkt toprak verme. Bunda maalesef barış antlaşması aracılığıyla eventlerle direkt olarak bize topraklar veriliyor bazı ülkelerden. Ben bu olayı pek sevmiyorum abi. Doğrusunu söylemek gerekirse. Ama onun haricinde eventlerin tarihsel doğruluğu, eventlerin hazırlanış biçimleri, event resimleri, eventlerin metinleri gerçekten güzel hazırlanmış, güzel eventler, kaliteli bir senaryo.
Aynı zamanda bu tarihlerde pek senaryo yok biliyorsunuz dostlar şu anda yayınlanan. O yüzden bu senaryo bence sizleri gayet eğlendirebilecek güzel bir senaryo dostlar, doğrusunu söylemek gerekirse. Ben şöyle dilerseniz sizlere bir event listesini hızlıca bir göstereyim. Şuradan olayları ayarladayım. Gördüğünüz üzere hani yine ucu bucağı olmayan bir event listesi bulunmakta dostlar. Toplamda az önce de söylediğim gibi 112 adet event. İşte bazı güzel özellikler var. Örneğin şu anda Selçuklu Devleti bu bölgede Selçuklular olarak geçiyor. Bakın gördüğünüz üzere devletin ismi Selçuklular. Event'le beraber Selçuklulardan Selçuklu Devleti'ne evriliyorsunuz. Sonra yine ilerleyen dönemlerde eventlerle beraber Anadolu Selçuklu Devleti vesaire kuruluyor. Yani gerçekten tarihi olarak doğru bir senaryo. Ben sevdim, hoşuma gitti. Baya güzel bir senaryo. O yüzden sizlere de önermek adına bir videosunu paylaşmak istedim dostlar senaryonun. Umarım sizlerin de hoşuna giden bir senaryo olacaktır. Beğeneceğiniz bir senaryo olacaktır. Güle güle oynamanızı diliyorum dostlar. Mobilden kurulum için kanalımızdaki senaryolar mobilden nasıl kurulur bunların videosuna göz atabilirsiniz dostlar. Bu arada senaryo normal Age of History 2 için hatırlatırım. Dediğim gibi kanaldaki videolarım aracılığıyla senaryoyu mobile nasıl kuracağınızı öğrenebilirsiniz. Zaten ben mobile nasıl senaryo kurulacağıyla alakalı bir videoyu açıklamaya bırakırım abicim kesinlikle. Oradan yardım alabilirsiniz dostlar. Videodan çıkmadan önce bir beğeni atmanızı sizlerden rica ediyorum. Kanalımızın daha hızlı bir şekilde yükselebilmesi adına sizin de beğenilerinize kesinlikle ihtiyacımız var. Aynı zamanda açıklamadaki linklerden hem senaryoyu indirebilir, hem Instagram hesabımı takibi alabilir, hem de Discord sunucumuza katılım gösterebilirsiniz dostlar. Önümüzdeki günlerde Age of History 2 turnuvamız başlıyor Discord üzerinden. Bu sebeple kesinlikle Discord'a katılmanızı öneriyorum. Şimdilik benden bu kadar. Bir dahaki videolarda, senaryo tanıtımlarında, seri videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.